Üzerinden 10 yıl geçti arkadaşlar. Diyarbakır surlarının, Hevsel bahçelerinin ve kent yapısının UNESCO'nun tarihi ve kültürel miras kalıcı listesine dahil edilmesinin üzerinden. 10 yılın içerisinde çok felaketler geldi bu kentin başına. Sadece surlar değil, kentin fiziki yapıları, insanı, doğası, her şeyi büyük acılar yaşadı. 1930'lu yıllarda bu kentin fahri hemşehrisi olmayı ziyadesiyle hak eden Albert Louis Gabriel iki defa Diyarbakır'a geliyor. 1932'nin ilkbaharında ve sonbaharında. Kent o denli temsili ve atanmış organları tarafından sahipsiz ve suskun bir halde ki kent yıkılıyor, surlar dinamitlenerek patlatılıyor ama kent sakinlerinin sesi çıkmıyor. Acaba o tarihte Gabriel Diyarbakır'a gelmeseydi yıkıntılara bakıp eski hali hayal edecektik. Bu fotoğrafların da hiçbiri olmayacaktı. Ne hafızamızda ne de işte görüntülerinde olmayacaktı. İyi ki Gabriel gelmiş diyoruz. Gabriel'e vefa borcumuzu her defasında dile getiriyoruz.
Albert Louis Gabriel 1932 yılında iyi ki bizim kentimize gelmiş. Bütün bu uygarlıkların, bütün bu kavimlerin, bütün bu toplulukların bu kente kattıklarıyla değişen, dönüşen çok kültürlü, çok dinli, hoşgörülü kentimize iyi ki gelmiş 1932 yılında ve iyi ki bize hakikaten Diyarbakır surlarını bırakmış, emanet etmiş. Albert Louis Gabriel'e bu kentin, Amed'in, Amida'nın, Diyarbakır'ın ve surların bir vefa borcu var. Diyarbakırlılar vefalıdır. Dostunu, arkadaşını korur, kollar. Albert Louis Gabriel'in kurtardığı 5. burç, tek beden burcu. Albert Louis Gabriel isminin verilmesinin çok manalı, çok anlamlı olabileceğini düşünmekteyiz.
Tabii benim Diyarbakır'da ilk girişim 2005 yılı, yani 20 yıl önce Aralık ayında ben göreve başladım. Ve surlar benim bütün hayatımı değiştirmişti. O zaman Zerzevan yok, yani onu söyleyeyim. Ve surları gördükten sonra zaten benim ilk Seyrantepe'deki otogara inişimle başladı Diyarbakır maceram. Dedim, ya dedim, hiç yüksek bir bina yok burada. Ben nereye geldim? Hiç Sivas'ın ötesine geçmemiştim daha önce. Beni alan arkadaşım şu anda da kendisi Ankara'da. Dedi gel dedi, seni bir yere götüreceğim. Bütün fikrin değişecek.
Ve ben Dağ Kapı'dan o surları gördükten itibaren dedim ben burada kalmalıyım. Ben burada olmalıyım dedim. Ve aslında şehre aşık oldum bir nevi, öyle söyleyeyim. Surlara aşık oldum. Daha sonra Ulu Cami, Hasan Paşa'nın o sur sokaklarında, dar sokaklarda yürüdük, gezdik. Dedim bu şehirde kalmam gerekiyor benim. 2006 yılında Körtiktepe kazısına dahil oldum. Tabii orası bambaşka bir yer. 12.500 yıl öncesi Diyarbakır'ın en eski yerleşimi. Orası da hayatımda aslında önemli bir dönüm noktasıydı. Diyarbakır'ın aslında birçok yerinde çalıştım ben. Baktığımız zaman hep Zerzevan Kalesi deniliyor ama Kocaköy'den tutun Silvan'a kadar, Kulp'tan Lice'ye kadar. Yani Diyarbakır'ın çalışmadığım ilçesi kalmadı. Kurtarma kazıları yaptık Bismil'e kadar. Birçok müze araştırmaları yaptık. Aslında birçok çalışmamız var ama hep Zerzevan çok popüler olduğu için hep Zerzevan'la anlıyoruz. Hayatım burada geçecek artık. Kararımızı zaten biz çoktan verdik. Yani Diyarbakır değil, Mardin'de de önemli çalışmalar yapıyor. Bursa'da önemli çalışmalar yapıyor. İstanbul'da aslında ilk belgeleme çalışmalarını yapan ve İslam eserleri, Osmanlı eserleri üzerine çalışan aslında Albert Gabriel'dir. Ve surlar üzerine önemli çalışmalar yapıyor. Kanuni Sultan Süleyman üzerine çalışmalar yapıyor. Yani bunları bilmiyoruz belki. Edebiyatla ilgili çalışmaları var. Mesela iki önemli şair Anadolu'dan yetişmiş ve İstanbul'da da bulmuş işte Ahmet Hamdi Tanpınar ve Yahya Kemal Beyatlı'nın şiirlerini Fransızca'ya çeviriyor. O dönemde 1932'de tabii bir heyetle birlikte kültür varlıklarıyla ilgili bir çalışma yapmak üzere Diyarbakır'a gönderiliyor. Diyarbakır ve Mardin'e gönderiliyor. Tabii surları o şekilde yok edilirken, tahrip edilirken, dinamitlenirken gördüğü an hemen bir rapor yazıyor. Bunun üzerine surdaki bir yıkım durduruluyor ve sadece sur tek başına bir şey ifade etmiyor. İçinde yaşayanlarla ve Hevsel bahçeleriyle bir bütün aslında yaşayan bir yer. Yani hep Çin Seddi ile karşılaştırıyor ama Çin Seddi yaşamla bir bağlantısı yok. Bir duvar sadece işte koruma duvarı. Ama sur yaşayan bir yer. Ve bu yaşam Amida Höyük'ten başlıyor. Düşünün, Amida Höyük'e baktığımız zaman yaşamın 10.000 yıl önce kesintisiz devam ettiği sayılı şehirlerden birisi Diyarbakır. Ve 10.000 yıl boyunca kesintisiz devam ediyor. Surlarda, sur içinde hayat.